Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Honda modifiye edeceğiz. Arabanın markasının Honda olduğunu biliyorum ancak tam markasını bilmiyorum. Bu arada yapacağımız modifiye öyle 10 numara 5 yıldız olmayacak, onu söyleyeyim. Ben kendi zevklerime göre modifiye edeceğim. Haberiniz olsun, öyle şaşalı bir modifiye beklemeyin. Her neyse, şöyle bir garajımıza girelim. Öncelikle arabanın renginden başlamak istiyorum. Arabanın rengini şöyle bir koyu mavi. Şu renk gayet ideal. Şimdi tamponları yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın tamponlarını yaptık. Yalnız şu kısımda biraz hata olmuştu. Orayı da mavi boyayla yaptık. Arabanın orasında boya oldu. Yapacak da bir şey yok. Şimdi de kaputumuza şanlı Türk bayrağımızı yapalım. Evet arkadaşlar, Türk bayrağını da yaptık. Bu arada az önce oyunum nedense çöktü, bir kapandı. Eğer aracın renginde farklılık varsa nedeni budur. Her neyse, şimdi sırada plakalarımız var. Hadi plakalarımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, plakalarımızı da yaptık. Bugün maalesef ki aksilikler peşimizi bırakmıyor. Video kaydını almayı unutmuşum plakayı yaparken. İkide bir de oyun çöküyor, nedenini bilmiyorum. Her neyse, şimdi de aracımızın marka ve modelini yazalım. Evet arkadaşlar, marka ve model işlemini yaptık. Dediğim gibi aracın markasını biliyorum. Ancak tam modelini bilmediğim için arkasına böyle TR ibaresi koydum. Bu arada oyun nedense dondu. Bugün çok büyük bir şanssızlık var üzerimde. Bir oyundan çıkıp tekrardan geri gireceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan oyundayız. Görmüş olduğunuz gibi arabanın rengi niyeyse siyah oluyor. Bunu çözemedim. Neden böyle oluyor anlamadım. İlerleyen videolarda bu kasma sorununu da çözmeye çalışacağım. Her neyse, şimdi de tekerlerini ayarlayalım bakalım. Ben genelde şu tekeri severim. Araçlarımda da bunu kullanırım. Şöyle bir şey takalım. Kanat ve ön tamponu değiştirsek mi? Bakayım. Ben daha sade bir tampon seviyorum arkadaşlar.
Bunu beğenmedim. Eteklerini ayarlayalım aracımızın. Şöyle gayet güzel. Şu öndeki şeyi sevmiyorum. Şöyle de bir adet. Bunun adını bilmiyorum. Takalım bundan da. Evet, aracımızın modifiyesi bu şekilde. Yanlarına da bir tane yanlarına da şöyle bir kırmızı ibare koyacağım. Şöyle. Şunların kırmızısını koyacağım. Şöyle. Evet. Evet. Böyle bir aracımız böyle oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.